İlk bağlantıyı kullanıp TEM'e çıkabilirsiniz. Köprü geçişinize mani herhangi bir durum yok.
Ulaşım Yönetim Merkezi İstanbul'daki karayolu trafiğini, tüm ulaşım sistemini görerek takip eden, 7/24 esasına dayalı çalışan ve karayolundaki trafik akışını kontrol eden, sorun olan noktalara müdahale etmek amacıyla kurulmuş bir kontrol merkezi, trafik kontrol merkezi ya da ulaşım yönetim merkezi olarak adlandırılıyor.
Çağrı merkezi olarak bir dahili hattımız var vatandaşların bize ulaşabildiği 44 44 154. Bu numaradan vatandaşlarımız bize ulaşıp trafiği etkiler nitelikteki durumları bizlerle paylaşabilirler.
Olaylara müdahale etmek İstanbul trafiği açısından çok önemli. Hızlı müdahale etmek çok önemli. Dolayısıyla bir şeridi eğer birkaç dakika meşgul ediyorsa o olumsuzluk, bir kaza ya da bir araç arızası gibi çok fazla etkisi olabiliyor İstanbul trafiğine.
Bayrampaşa Otogar Davutpaşa önünde bir kalan aracımız var. Vinç talebimiz söz konusu.
Sadece telefonla değil, onun dışında sosyal medya hesaplarımızdan bu iletişimi sağlayabiliyoruz. İBB Cep Trafik uygulamamız var. 10 milyonun üzerinde bir indirme sayısı ile beraber vatandaşlarımız çok aktif olarak kullanıyorlar. Değişken mesaj sistemi dediğimiz sistemlerimiz var. Bunlarla yine aynı şekilde vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Web sitelerimiz var. Dolayısıyla tüm aslında kanallardan hem veriyi toplamak, o olumsuzlukları tespit etmek amacıyla bu tür sistemleri kullanıyoruz. Hem de sonrasında müdahale etmek amacıyla çeşitli ekiplerle burada koordinasyonu sağlıyoruz ve trafiğin daha iyi akması yönünde ya da yaşanan olumsuzluklara müdahale etmek anlamında çalışmaları buradan yürütüyoruz. Bu merkez akıllı ulaşım sistemlerinin bir parçası. Buradaki İstanbul'daki en büyük parçası aslında. Daha fazla teknoloji kullanılarak onların geliştirmeleri sensörlerle ya da diğer verilerle bunu destekliyor olmak da bizim için önemli. Bunun üzerine birçok çalışmayı da yürütüyoruz.